Derya Hanım, en önemli şey çantamızı ikiye katlıyoruz masanın üzerinde ve iki tarafın çantanın tam orta noktalarına bir işaret koymak zorundayız.
Tamam. Bu önemli.
Eğer bu kayarsa tabanla ağız kayar, çanta olmaz.
Evet.
Bakın ikiye katladım. Şimdi geldim.
Aşağıdaki dikdörtgene göre orada işaret alın.
Evet. İşareti koydum.
Dikdörtgenin kısa kenarına göre.
İşaret yerlerim de şöyle olacak.
Sana yardım etmek isterdim ama.
Evet. Ben de ayağa kalkmam lazım.
Tamam.
Şöyle yapacağım.
Kalk, ayağa kalkabilirsin.
Kalkabilir miyim?
Kalk.
Çünkü böyle yapamıyorum. Bakın şu ayracımı koyduğum yer bursumun tam orta noktası olacak.
Evet. Bir dakika, bir kapatma, bir daha görelim. Yaşar yakında şu anda. Bursun kapanma klikli yeri var ya yanda, yanda olan yeri.
Evet. Yan orta noktası.
İşareti oraya getiriyoruz.
Bu da çantamın orta noktası.
Ben de çok güzel öğrendim bu sefer. Evet.
Çantamın orta noktası ve yan. Bakın içten dışa. Bunu burada tutuyorum. Geliyorum bu tarafa. Şöyle. Bunu da geliyorum. Tam ortaya getiriyorum. İçten dışa. Sonra ben elimle bunu hissedebiliyorum şu an. Şöyle ayarladım. Bakın. Elimle. Zaten o böyle silikon gibi sarıyor.
Evet.
Tamam. Şimdi
Ya muazzam bir şey bu. Gerçekten çok güzel.
gerçekten çok güzel.
Hakikaten çok güzel.
Gerçekten ben de çok seviyorum.
Sonra şimdi bunu yaptın.
Bakın. Bunu böyle elimle, bu sardı zaten onu silikon gibi. Bundan sonra da bir yün iğnesiyle, yalnız burada güzel bir makine dikişi istiyor. Şuraları eğer böyle kaba bir dikiş yaparsak burs kapanmıyor. Kabalık yapıyor burada. Sıkı sıkı.
Şimdi hemen öbür şu şeyden bir dikilmişi bir görelim.
Evet. Bu da şöyle size göstereyim ben.
İçinde bir şey yok değil mi?
Hayır, formlu durması için ben kağıt koyuyorum.
Tamam.
Bakın. Diktiğim nokta şu şekilde.
Evet. Güzel bir makine dikişi yapıyorsun.
Evet. Sıkı sıkı.
Ben de o sıkıntıyı yaşadım. Bursun kapanıp kapanmaması konusu. Mükemmel bir aklı var bu çantanın.
Bir şey daha söyleyeceğim o zaman.
Buyurun.
İpe göre değişir. Yani bir dipnot olsun. Eğer zorlanıyorsanız burada, öyle de çalıştım daha önceden. Bakın, çok vaktim var mı onu söylemek için?
Evet, çıkarmasaydın. Evet. Ne yapsınlar söylesen anlat.
Ne yapsınlar? Bakın, tam tur gitmesinler. Şu başa kadar git gel, yırtmaç.
Ayırım. Yırtmaç.
Yırtmaç yaparsa neden sevmiyorum?
Bravo.
Şu metal gözüküyor onda.
He.
Ama ipi de o ipi kullanmak istiyorsa ve zorlanıyorsa da şöyle yırtmaç yapabilir.
Ben ne yaptım? Benim tabii şeyim böyle delikli delikli bir şeydi. Ben içe doğru katladım, yaptım.
Ha, siz böyle mi yaptınız?
Ben üstünden rafyayla gözüktü.
Tamam.
Rafyayla böyle sarma yaptım orasına.
Çok daha da güzel olmuştur, özel olmuştur.
Yok, yani benimki uyduruk oldu. Şu detayı kaçırmışım. Dışarı doğru bükme olayını. Ama yaptım ben, bitti.
Bir daha sökmem onu. Süper bir aklı var. Hepiniz yapabilirsiniz. Bir çanta bursuna ihtiyaç var.
Evet.
Yapabilirsiniz. Buradan bir ekmek kapısı kazanabilirsiniz.
Çok rahat.
Zeynep sipariş alıyor. Zeynep'le irtibata geçebilirsiniz. Kursa katılabilirsiniz. Yani türlü türlü burada ben hemen yaparım bunu derseniz. Evet Zeynep, makine dikişiyle dikiyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, çok şahane. Hemen git ellerini sıkı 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 yıka.
Aynı şekilde.
Her kurallara dikkat et. Hemen maskeni tak. Sosyal mesafeye uyarak seni evine uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Sağ ol.
Hadi bakalım Erkan.
Bağışıklığını güçlendirmek isteyenler, Ramazan'da midesini rahatsız etmeden tok kalmanın yolunu arayanlar, bu bilgiler kaçmaz. Bağışıklığı güçlendiren besinler nasıl kullanılmalı? Kanserde fitoterapiden nasıl destek alabiliriz? Ramazan'da tok kalmak için nasıl beslenmeliyiz? Fitoterapist ve araştırmacı yazar Recep Dağıstanlı etkili önerileriyle az sonra Derya Baykal'la Gülümse'de.
Efendim, şimdi konuğum Recep Dağıstanlı. Hoş geldiniz Recep Bey. Recep Dağıstanlı fitoterapist ve araştırmacı yazar. Şimdi çok güzel bir konumuz var. Bağışıklığı güçlendiren ve Ramazan'da tok tutan bitkisel öneriler vereceksiniz bize. Hemen sorularıma izninizle geçiyorum. İçinde bulunduğumuz pandemi günlerinde doğal beslenme nasıl olmalı?
Öncelikle tüm halkımızın Ramazan'ı kutlu olur. Herkese inşallah sağlık, şefaat nasip eder. Malum birçok hastamız var, durumu kritik olan.
Evet.
İnşallah onlar da en kısa sürede sağlığına kavuşur. Bu günler içerisinde genel olarak birçok tabii ki hem Sağlık Bakanlığı konuyla ilgili çok net açıklamalar yapılıyor. Onlarla ilgili mutlaka harfiyen riayet edilmeli. O konularla ilgili konuşacak bir konu yok. Hijyene dikkat edilmesi, efendim evden çıkılmaması konusu, bunlar zaten kesin, kati, net. Bu konular sadece kontrollü, hiç konuşulacak bir konu yok ama biz efendim, hep beraber, bizler de aynı şekilde, bizler de çıkmıyoruz dışarı.
Öğreniyoruz efendim. Evet.
Aynı kurallara uyuluyor. Herkes aynı şekilde ama evde kaldığımız süreç içerisinde